İyi günler. M Y S versiyon ikide kırtasiye ürünleri ödemesi nasıl yapılır? Harcama talimatı ve ödeme emri nasıl hazırlanır? Onu anlatmaya çalışacağım. Harcama işlemlerine giriyoruz gerçekleştirme görevlisi üzerinden. Burada harcama ekliyoruz. Ödeme kaynağımız merkezi yönetim, işin adı kırtasiye ürünleri alımı, harcama türü bu bir mal ve hizmet alımı, alt türü taşınır mal alımı, program türü orta öğretim, din öğretimi. Burada bütçeyi ekliyoruz. Benim param ödeneğim üç ikide. Bir sonraki aşamada yaklaşık maliyet hesap cetvelini işliyoruz. Manuel olarak ekle diyoruz. üç tane firmanın tek tek verilerini girmek için bunları ben ekliyorum. Ben de üç kalemde biz yaklaşık maliyet hesapladığımız için bundan üç tane olacak. Tek tek buradaki ürün miktar ölçü birimlerini, kişilerin e, vergi kimlik numaralarını sorguluyoruz ve birim tutarlarını yazıyoruz. Yaklaşık maliyete girdikten sonra buraya benim yaklaşık maliyet ortalamam çıktı. Harcama bilgilerine geliyoruz. Gerçekleştirme usulü, doğrudan temin, gerekçesi, hukuki dayanak, başlangıç tarihi. Ben bunun için şu tarihte onay almıştım ve bunu gelecek haftaya, Cuma'ya kadar bitirmeyi düşünüyorum. Burada e, harcamada görevli kişiler, gerçekleştirme görevlisi ve harcama yetkilisini ekliyoruz. İki kişinin T C'lerini etki-, ekliyoruz. Gerçekleştirme görevlisi ve harcama yetkilisini ekledikten sonra onaya eklenecek belgeleri seçiyoruz. Burada düzenlenme tarihi seçiliyor. Seçiyoruz. Bu benim tarama klasörümde ve harcama ekle diyoruz. Daha sonra sorgulama yapıyoruz aynı ekranda. Buna tik atıp işlemler deyip harcama yetkilisi onayına gönderiliyoruz. Şu anda harcama yetkilisinin sayfasındayız. Harcama yetkilisi okul müdürü harcama işlemleri sorgulama yapıyor. Kırtasiye ürünlerine tik atıyor. İşlemler deyip onayla yapıyor.